Of be, çok sıcak. Ah, gerçekten çok sıcak. Ah! Ah, çok çok. Dilan haklı. Şurada bir gölge var. Ah, hadi gidelim. Ah. Fuş. Moki, klimayı bozmuşsun Moki. Eğer çalıştırmazsan kapının boylunu boylarsın Moki. Bana da üfle. Ne? Bana da üfle. Seni şerefsiz! Seni polise şikayet edeceğim ulan! Yay! <laughs> İşte benim çocuklar dondurmacı. Dondurma isteyen alsın. Sanırım bu gidişle kıçımı yapışacak. Ah! Ne? <laughs> Sonuna kadar bekleyeceksin Moki. Kıçı yapışacak. <laughs> Hayır. Teşekkürler. Selam kardeş. <gasps> Adanalı Mahmut abi. He benim. Ne istersin kardeş? Abi, abi, abi ne oldu? Abi dondur, abi dondurma istiyorum. He üzülme kardeş. Ben sana dondurma vereyim. En iyi çile. Aa, aa. Mahmut abi. Aa, kaşar gibi eriyorum Moki. Aa. Seni puşt. Aa. Akma. Az önce bana mı sıktın? Az önce bana mı sıktın şerefsiz? Moki, Moki öleceğiz Moki. Orada gölge var. Gölgeye geri dönelim. <laughs> Merhaba Moki. Aa! Of be, yaz bitti.